Merhaba arkadaşlar. Fizik 10 derslerinde arkadaşlar ilk konumuz olan elektrik akımı ünitesinde arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bu dönemde aynı zamanda EBA'dan, aynı zamanda Zoom'dan yapacağımız derslerdeki kullanacağım slaytları kullanıyorum. Bu slaytlar hazırlandı ve sizlerin eğitimi için arkadaşlar paylaşılıyor. YouTube kanalı üzerinden de dersi kaçıran arkadaşlarımız olursa onların faydalanması için bunları yayınlıyorum. Şimdi sizlerle beraber elektrik akımının bir ilk konusu olan, ilk konuları olan arkadaşlar bir akım nedir, direnç nedir gibi temel kavramları bir görelim. Bu ilk dersimiz olarak yani kayda geçiyor. Daha sonra inşallah vakit bulabilirsek derslerin devamını getireceğim. Slaytların arkadaşlar temin edilmesini istiyorsanız e-posta adresi bırakacağım açıklama kısmına, oradan bana e-posta göndererek sizlere slaytları ulaştırmaya çalışacağım. Şimdi bakalım nedir ne değildir bir genel çerçevesiyle bir incelemeye başlayalım arkadaşlar. Evet. Akım, potansiyel farkı ve direnç. Bunlar karşılaşacağımız konular içerisindeki tanımlar, kavramlar diyelim daha doğrusu. Elektrikli aletlerin çalışabilmesi için potansiyel farkı tarafından oluşturulan elektrik akımına ihtiyaç duyulur. Demek ki bir elektrikli aletin çalışması için mutlaka ne gerekiyor? Potansiyel fark gerekiyor. Neden? Yüklerin belli bir yerden belli bir yere hareketini temin edebilmek için. Eğer katılarda dediğimiz zaman metallerde genelde serbest elektronların hareketi sonucu oluşan bir durumdur elektrik akımı dediğimiz durum. Elektronların bu hareketi iletken maddelere göre değişir. Yani şimdi işte eğer katı olursa başka, efendim sıvı olursa başka, gaz olursa başka. Genelde sıvılarda ve gazlarda yük taşıyıcıları arkadaşlar iyonlarla sağlanırken katılarda, yani metallerde diyelim daha doğrusu, serbest elektronlarla sağlanır arkadaşlar. Bazı maddelerde elektrik akımının ilerlemesi kolayken bazı maddelerde zordur. Bunun nedeni mobilite dediğimiz, yani elektronun madde içerisindeki ya da yük taşıyıcılarının madde içerisindeki hareketinin ne kadar zor olduğuyla alakalıdır ya da ne kadar hareket edebilme kapasitesiyle alakalıdır. Çünkü her maddede akım oluşturan elektronların diğer elektronlara ve atomlara etkileşim birbirinden diyor farklıdır. Doğru. Yani bu malum maddeden maddeye değişiyor. Bunları göreceğiz birazdan.
Şimdi maddelerin bu serbest elektronların hareketine gösterdiği güçlük veya kolaylık elektriksel direnci belirliyor. Şimdi elektrik akımının şiddeti burada yazıyor. Bakın burada göstereyim. Amper. Potansiyel farkının birimi ise volttur diyor. Akım şiddeti devreye seri olarak bağlanan ampermetre, potansiyel farkı gerilimi ise devreye paralel bağlanan voltmetre ile ölçülüyor. Bunları işleyeceğiz. Yani bu dersin içerisinde de var. Merak edilecek bir durum yok. Yükün yarıçapı oranı farklı cisimlerin elektriksel potansiyelleri farklıdır. Ya da biri pozitif, diğeri negatif yükü iki cismin arasında potansiyel farkı vardır. Hani bu küreler vardı arkadaşlar. Bu 9. sınıfın son kısmında biz pandemi sürecinin artık yani ilk başladığı zamanlarda artık tamamen uzaktan ders yaptığımız sıralarda 9. sınıfta bu konuyu anlatmıştık sizlere. Yüklü küreleri birbirlerine iletken bir telle bağlarsak yükü yarı çaplarla orantılı yük paylaşımı meydana geliyordu. Bu yük paylaşımı sırasında tel üzerinde kısa bir süre mutlaka akım oluşur. Mutlaka akım oluşur arkadaşlar. Potansiyel fark dediğim, yani eğer bir yerde yük fazla bir yerde yük az ise arkadaşlar, buradan belli bir yerden işte yükün fazla olduğu yerden yükün az olduğu yere bir hareket söz konusudur. Akım dediğimiz olay budur. Şimdi bir iletkende elektrik akımı oluşması için gerekli ve yeterli şart iletkenin iki ucu arasında potansiyel farkının oluşmasıdır arkadaşlar. Bakalım <clears throat> burada bir hatırlatma yapmışız. Ne kadar doğru değil mi? Elektrik akımı esasında elektronlar ışık hızıyla hareket eder. Hayır, öyle bir şey söz konusu değildir. Sakın ola. Elektronların iletken tel içerisindeki hızı oldukça düşüktür. Işık hızı akımın hızıdır diyor arkadaşlar. Hakikaten elektronların iletken tel içerisindeki hareketi oldukça düşük. Yani hatta 10 üzeri eksi 4 metre bölü saniye mertebesine kadar iniyor. Onu da söyleyelim. Piller elektron üreterek elektronların devrede dolanmasını sağlar. Hayır, böyle bir şey de söz konusu değildir. Piller elektron üretmiyor arkadaşlar. İletken tel içerisinde bulunan elektronun hareketini sağlayan potansiyel farkı oluşturuyor. Yani bir bakıma bir yerden bir yere elektronların hareketini sağlamak için biz pile ihtiyaç duyarız ya da üreteç ya da batarya, işte aklınıza ne geliyorsa bunlara ihtiyaç duyarız. Şimdi elektrik akımının yönü artı kutuptan eksi kutba doğru ya da pozitif yüklerin hareket yönü veya negatif yüklerin hareket yönünün tersi olarak kabul edilmiştir. Bakın burada bir basit bir devre kurulmuş.
Bir pilimiz var. Pil ne işe yarıyordu devrede? Potansiyel fark oluşturmak için kullanılıyordu. Elektronlar bu tarafa doğru hareket ediyor. Mavi çizgiyle belirtilmiş ama ne diyoruz? Elektronların hareket yönünün tersi, elektronların yükü negatiftir çünkü. Akımın yönü terstir. Anahtar kapatıldığı anda akım böyle geçerken elektronların hareket yönü bu tarafa doğrudur. Elektron hareketi devam ettiği sürece lamba ne yapacaktır arkadaşlar? Yanmaya devam edecektir. Bu da bir basit bir elektrik devresi, aklınızda olsun. Peki elektrik akımı nedir? Şimdi bundan başlayalım bakalım arkadaşlar. Evet, elektrik akımı dediğimiz zaman bir iletkenin herhangi bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına elektrik akımı denir. Akım şiddeti eşittir toplam yük bölü zaman biçiminde ifade edilir. Birimi amper, sembolü i'dir. Arkadaşlar biliyorsunuz bu temel büyüklüklerden birisiydi. Temel büyüklüklerden birisiydi. Yükü zamana oranlıyoruz. Akım şiddetini buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım başka neler söyleyebiliriz bu hususta. Akım şiddetinin değeri I eşittir Q net bölü delta T bağıntısıyla bulunuyor. I dediğimiz devrede oluşan akım şiddetinin değeri, Q devreden geçen net yük. Birimi Coulomb, Coulomb diye yazılır, Coulomb diye okunur arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Zamanında saniye olarak alıyoruz. Burada da ben pek kullanmıyorum ama yani bazı arkadaşlarımız böyle daha iyi anlıyor diye bunu koyduk işte. Örneğin yük bölü akım şeklinde tarif ediyor. Zaman. Zamanla yükü çarparsanız neyi buluyorsunuz arkadaşlar? Düzeltiyorum. Burada da işte yükün mesela değeri bulunacaksa arkadaşlar, yükün değerini bulacaksanız burada akımla zamanı ne yapmak zorundasınız arkadaşlar? Çarpmak zorundasınız. Burada bunları gösteriyor. Bunları da kullanabilirsiniz argüman olarak. Siz elinizde bulunsun. Şimdi yüklerin değeri elementer yük cinsinden ifade edilir. Elementer yük dediğimiz ise bir devrede bir elektronun ya da bir protonun sahip olduğu yüktür. Yani bir cismin kazanacağı yük, şöyle söyleyelim, bu elementer yükün katı şeklinde ifade edilir. Biz bunu nereden biliyoruz? Millikan yağ damlası deneyi dediğimiz bir deney var arkadaşlar. Burada öz yük dediğimiz bir ifade var. Onun bulunması söz konusu. Buradan hesaplanılmış ki, hesap edilmiş ki bir elektronun ya da bir protonun yükü arkadaşlar 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb olarak bulunmuş. Yani yüklenme dediğimiz zaman bu sayının katları şeklinde yüklenme olur. Bunu da bilelim yani. Elementer yük nedir dendiği zaman bakmayın, sınavlarda da sorulur. Sınavlarda da sorulur.
Basit bir soru sorulmuş. Bir iletkenin kesitinden 5 saniyede 2 kulomb yük geçmektedir. Buna göre iletkenden geçen akım şiddeti kaç amperdir? Neydi bizim? Bakalım akım şiddetinin değeri geçen yük miktarı bölü zamanda. Geçen yük miktarı 2 kulomb, zamanımız 5 saniye dediğine göre 2 bölü 5 0.4 amper olarak bulunuyor. Yine sınavlarda sorulan sorulardan birisi, karşımıza gelen sorulardan birisi. Evet, bir iletkenin kesitinden 1 dakikada 5 çarpı 10 üzeri 19 tane elektron geçmektedir. Buna göre iletkende oluşan akım şiddeti kaç amperdir? Elementer yükü vermiş sorularda veriliyor. Buradan baktığımız zaman akım şiddeti eşittir geçen yük miktarı bölü delta T. Buradan 5 çarpı 10 üzeri 19 tane elektron, her bir elektronun yükü bölü 1 dakikada dediğine göre dakikayı saniyeye çevireceğiz. 60'a böleceğiz bunu arkadaşlar. İşlem yapılırsa 2 bölü 15 amper olarak karşımıza geliyor. Anlaşılmayan bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. <clears throat> Şimdi bir üretece bağlanmış P, R ve S iletkenlerinin kesitleri şekildeki gibidir. P, R ve S iletkenlerinin birim kesitlerinden sırasıyla 3T, 2T ve T süreleri boyunca geçen toplam elementer yük miktarları sırasıyla 5N, 6N ve 2N'dir diyor. Yani burada demek istediği 5N tane elektron geçmiş, 6N tane elektron geçmiş, 2N tane elektron geçmiş gibi düşünelim biz bunu. Buna göre P, R ve S iletkeninden geçen elektrik akım şiddetleri I, P, I, R, I, S arasındaki diyor ilişki nedir diyor. Neydi mantığımız arkadaşlar? Geçen yük miktarını zamana böleceğiz. Mesela burada 5N bölü 3T, 5 bölü 3. Burada 6 bölü 2T diyelim. 3 geldi burada. Burada 5 bölü 3. Burada da kaç geldi arkadaşlar? 2 bölü 1 gibi, 2 bölü 1 gibi geldi karşımıza. Bu da 2. Şimdi mantık olarak en fazla akım nereden geçecektir? R'den geçecektir. En az akım nereden geçecektir? P'den geçecektir. S ise bunların arasındadır. Evet, şimdilik bu akımın tanımı, akımı bir kere daha bir tarif edelim. Yani bir iletkenin herhangi bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı olarak tarif edilir. Yorum olarak da yani size sözel bir soru olarak da sorulur. Yani işte akım şiddeti nedir? Mesela tarif edin filan şeklinde size sorulur yani. Evet, gelelim direnç kavramımıza. Direnç kavramı dediğimiz zaman ne diyeceğiz? Tanımı bir elektrik devresinde elektrik akımının geçmesine karşı gösterilen zorluk olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Direnç büyükse Elektrik devresinden geçen yüklerin miktarında bir azalma söz konusudur. Düzeltiyorum. Yani bir engelleme söz konusudur. Kolay kolay akım geçmeyecektir. Birimi SI birim sisteminde ohm, sembolü ise şu şekilde omega dediğimiz sembol şeklindedir. Evet, katılarda direnç neye bağlıdır dediğimiz zaman birincisi burada bir bağıntı vermişiz biz. R dediğimiz şey direnç olmak üzere. Şurada bir garip bir işaret var. P'ye benziyor. Bu işaretin ismine Rho deniyor. Bunun adına öz direnç denir arkadaşlar. L iletkenin uzunluğu, A da iletkenin kesit alanıdır. İletken telinin uzunluğu arttırılırsa elektronlar direnç üzerinde daha fazla enerji kaybeder. Dolayısıyla direnç iletken telin uzunluğu ile doğru orantılıdır. Evet, doğrudur. Bakın burada L kısmı ne kadar uzunsa, ne kadar büyükse arkadaşlar o kadar direnç artar. İletken telin kesit alanı artarsa elektronun iletken tel içindeki hareketi kolaylaşır. Dolayısıyla iletkenin kesit alanı ile direnç ters orantılıdır. Baktığımız zaman A kesit alanı ile ters orantılı. Maddenin atomik yapısına bağlı olarak iletkenin direnci değişir. Tüm değişkenleri bir denklemde toplarsak demiş. Böyle bir ifade vermiş. Burada atomik yapısıyla bağlantılı olarak değişen iletkenin direnci, bu öz direnç dediğimiz kavramdır. Rho diye gösterdiğimiz kavram öz direnç kavramıdır. Öz direnci büyük olan bir maddenin arkadaşlar birim uzunluğunun birim kesit alanına sahip olan bir parçasının direnci öz direnci küçük olana göre daha büyüktür. Yani öz direnci küçük olması bizim için elektrik iletiminde bir avantaj ama bazen de öz direncin büyük olması istenir. Neden? Örneğin bir iletken kabloyu öz direnci küçük olan bir maddeyle kaplayamazsınız. Kısa devre yapar. Yani birbirlerine temas ettiği zaman kablolar ne yapmaya başlar? Birbirleri üzerinden akım geçmeye başlar. Bu da istenmeyen durumlar oluşturur. Yalıtkana ihtiyaç vardır. Yalıtkan dediğimizin, yalıtkan maddelerin öz dirençleri çok büyüktür. İletken dediklerimizin ise öz dirençleri daha küçüktür. Evet. R direnç, Rho dediğimiz şu arkadaşlar. Öz direnç ohm çarpı metredir birimi. L akım doğrultusundaki uzunluk. A akım doğrultusundaki dik kesit alanı metrekare cinsinden bulunuyor arkadaşlar. Formülümüz bu. Tekrar hatırlatalım. Evet. Bazı maddelerin öz dirençleri verilmiş. Burada da maddelerin kendisi var arkadaşlar. Alüminyum, bakır, demir, gümüş, altın, karbon, platin gibi burada verilmiş arkadaşlar. Bunlar da işte yapılan iletkenlerin, bu maddelerle yapılan iletkenlerin temel özelliklerinden birisi. Yani hesap edilirken bunlara dikkat edilir. Dikkat edelim, bir de bir durum var.
Silindirin kesit alanı daire şeklinde olduğundan silindir şeklindeki tellerin kesit alanı A, yani şu yüzey alanının değeri arkadaşlar pi çarpı r kare bağıntısıyla bulunur. Dikkat edin, bazen yarı çapını iki katına çıkardığı zaman, öğrenciler hemen atlıyor işte efendim kesit alanı da iki katına çıktı. Hayır, kesit alanı iki katına çıkmaz. R kare bağıntısına olduğu için arkadaşlar burada R kare ile doğru orantılı olduğu için kesit alanı 4 katına çıkar. Yani bir bakıma eğer yarı çapı iki katına arttırırsanız diğer değişkenler sabit olmak şartıyla direnci dörtte birine indirirsiniz. Direnci dörtte birine indirirsiniz. Bir sorumuz var. İnceleyelim. Aynı maddeden yapılmış K ve L iletkenlerinin boyları sırasıyla L ve 2L kesit alanları 2A ve A'dır diyor. K'nin elektriksel direnci diyor R olduğuna göre L'nin elektriksel direnci kaç R'dir diyor. Aynı maddeden yapılmış olması demek burada işimizi kolaylaştırıyor. Öz dirençleri aynıdır. Hemen bakalım. <clears throat> RK yani K'nın arkadaşlar direnci R eşittir Rho çarpı L bölü 2A olmak üzere. L'ninki ise Rho çarpı 2L bölü A arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman birbirlerine oranladığımız zaman, daha doğrusu birbirlerinin cinsinden yazdığımız zaman arkadaşlar K'nın direnci R iken L'nin direnci 4R olur. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Evet, bakırdan yapılmış şekildeki X ve Y tellerin yarıçapları sırasıyla R ve 2R. Bakın dikkat edin. Silindir şeklindeki tellerden diyor yarıçapları R ve 2R diyor. Demek ki bir X telinin kesit alanı A ise Y telinin kesit alanı 2A değildir, 4A'dır. O yüzden söylüyor bunu. Buna göre X telinin direncinin Y telinin direncine oranı nedir? Gerekli bağıntıyı yazıp burada birbirlerine oranlarsak arkadaşlar 8 olarak karşımıza gelir. Yani X'in direnci Y'nin 8 katı olarak karşımıza gelir. İşlemleri burada. Bunları mümkünse defterinize yazın bu örnekleri. Çünkü tekrar tekrar geri dönülmeyecek bu konulara. Hem EBA'dan hem Zoom'dan anlatacağız. Bunları da YouTube kanalına yüklüyorum. Yani 3 kanaldan birden karşınıza getirmeye çalışıyoruz. Yani sonra ya hocam ben bunu görmedim, ben bunu bilmiyorum gibi bir şeyi ben kabul etmiyorum. Baştan söyleyeyim. Evet, silindir şeklindeki iletkenin direnci R'dir diyor. Bu telin hacmi değiştirilmeden uzunluğu iki katına çıkarılırsa direnci diyor kaç R olur diyor. Bu fikir yani şimdi değişik bir soru, değişik bir soru. <clears throat> Eğer Telin direnci R dedik biz. Telin hacmi değiştirilmeden diyor yani şimdi. Mantığımız burada bu. Yani eğer kesit alanını arkadaşlar nasıl değiştireceğiz? Bu bir soru. Şimdi bununla ilgili fikrimizi bir ortaya koyalım sizlerle beraber. Benim mantığım şunu diyor. Eğer uzunluk iki katına çıkarılırsa, mantıken uzunluk iki katına çıkarılırsa kesit alanı ne olacaktır arkadaşlar? Daralacaktır ve direncinde bir artma olacaktır. Bu işlemi size bırakıyorum. Aynı şekilde eğer aynı mantıkta arkadaşlar biraz önce verdiğimiz bağıntıdan çözülecek bu olay. Bunu sizlerle beraber değerlendirelim. Bir sonraki videomuzda da bunun cevaplarını verelim. O zamana kadar sizler de bu işlemi bir kendiniz yapın. Evet. Değişik bir soru ama dikkat edin. Çok da ince bir noktadan girmiş yani öyle söyleyeyim. İnşallah başarırsınız. Devam edelim. Evet. Basit elektrik devrelerine bakalım. Devre elemanlarını verdim. İşte devredeki üreteç, pil, batarya. Uzun tarafı artı, kısa tarafı eksidir. İletken tel diye verilmiş. Anahtar, ampermetre, lamba, direnç, değişken direnç, voltmetre olarak belirtilmiş. Üreteç devreye potansiyel farkı sağlar. İletken tel bu sağlanan potansiyel farkın bir noktadan başka bir noktaya iletilmesi ya da akımın üzerine iletilmesini sağlar. Anahtar devrenin devreden geçen akımı açıp kapatmaya yarayan, daha doğrusu devrenin çalışıp durdurmaya yarayan bir düzenek. Ampermetre iletken tel içinden geçen akımı ölçen düzenektir. Lamba üzerine potansiyel fark uygulandığı zaman ya da içinden akım geçtiği zaman ışık veren düzenek. Yani bir bakıma elektriksel enerjiyi ışık enerjisine çeviren düzenektir. Direnç dediğimiz kavram çok geniş bir kavram. Yani şimdi ben kendim meslek lisesi mezunuyum. Biz direnç kelimesi daha çok genel bir ifadedir. Yani bu bir ütü olur, bu bir televizyon olur. Ondan sonra bir elektrik motoru olur, başka bir şey olur. Kullandığımız cihazların her birisi birer dirençtir yani öyle söyleyeyim. Bir lamba da bir dirençtir yani öyle söyleyeyim. Genel anlamda bunların adına direnç deniyor ama bazen almaç diye de söylenir. Onu da söyleyeyim. Değişken direnç dediğimiz şey direnci bizim tarafımızdan ayarlanabilen direnç yapılardır, öyle söyleyeyim. Sarımlı olanları var bunun, karbon olanları var. Bunlar değişken dirençler. Reosta ya da işte başka isimleri de var yani şeyde kullanılan düzenekler, öyle söyleyeyim. V dediğimiz voltmetre diye gösteriliyor. Bir devrede iki nokta arasındaki potansiyel farkını ölçen düzeneklerdir. Bir basit bir elektrik devresinde üretici bağladık. Akım geçiyor. Akım geçerken lambanın üzerinden akım geçtiği zaman lamba ne yapmaya başlıyor arkadaşlar? Işık vermeye başlıyor. Anahtarın kapalı olması lazım burada. Anahtar kapalı olmazsa devre tamamlanmaz. Devrenin yani bir bakıma iletken telin kesintisiz üreticinin bir tarafından çıkıp başka bir diğer tarafına arkadaşlar ulaşması gerekir. Basit mantığımız bu. Burada gösterilen devrenin sembolik olarak gösterilmesi de bu şekilde. Yalnız bu devrede dediğim gibi anahtar açıkken akım geçmez. Ona dikkat edelim. Akımın geçmesi için mutlaka anahtarın kapalı olması lazım. Ampermetre dediğimiz düzenek devrede bulunan bir devre elemanının üzerinden geçen akım şiddetini ölçmeye yarayan ölçüm aracına ampermetre deniyor. Ampermetre üzerinde geçen akım şiddetinin ölçüleceği devre elemanına seri olarak bağlanır. İç direnci ideal ampermetrelerde çok küçük değil de sıfır kabul edilir. Tamam, ampermetrenin genel anlamda iç dirençleri yok kabul edilir ya da çok çok küçük kabul edilir arkadaşlar. Ki devreden geçen akımı ölçeceği sırada herhangi bir direnç etkisi oluşturmasın diye. Devreye seri bağlamak dediğim yan yana bağlıyorsunuz. Seri bağlamak dediğimiz mantığı budur. Yan yana bağlanması. Voltmetre dediğimiz düzenek devrede bulunan bir devre elemanının iki ucu arasındaki potansiyel farkını ölçmeye yarayan ölçüm aracına voltmetre deniyor. Voltmetre iki ucu arasındaki potansiyel farkı ölçülecek devre elemanına paralel olarak bağlanır. Paralel olarak bağlanmak demek arkadaşlar direncin bir ucu bir ucuna, diğer ucu da diğer ucuna bağlanacak şekilde sanki merdiven basamağı gibi altlı üstü bağlanması anlamına gelir. Bunları Ohm yasasında tekrar inceleyeceğiz. Seri paralel bağlama. İdeal bir voltmetrenin iç direnci sonsuz kabul edilir. Çok büyük kabul edilir arkadaşlar. Eğer voltmetreyi devreye seri olarak bağlarsanız devrenin içinde akım geçmez. Yani burada bir açık anahtar gibi davranır. Dolayısıyla devre ne yapmaz arkadaşlar? Çalışmaz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki dersimizde sizlerle beraber Ohm yasasına başlayacağız. Ohm yasasının temel özelliklerini vereceğiz. İşte bağıntılarını vereceğiz. Dirençlerin bağlanmasını işleyeceğiz. Basit devreleri incelemeye başlayacağız. Anlayamadığınız yerlerde Varsa bana bu açıklama kısmında e-posta adresimi bırakacağım. Oradan gönderebilirsiniz anlayamadığınız kısmı. Eğer dediğim gibi slaytı istiyorsanız aynı şekilde e-posta göndermeniz yeterli. Not almaya çalışın burada anlatılanları tekrar tekrar. Dediğim gibi hem EBA'da hem de Zoom üzerindeki derslerdeki kullandığım slide bu. Sizlere de faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.